Beyler çaktırmayın, biz daha tutorial'daymışız. Hayır. Bu bölüm ya üç ya da dördüncü bölüm. Save your adventure. Would you like to save your... Ha, maceranızı kaybetmek, kaydetmek istiyor musunuz? Ben kaydetmek istiyorum. Save completed. İyi, sıkıntı da çıkarmadı. Chapter iki. The New Great Realities. Oh. Bu ne lan? Şey değil miydi o? Wigglytuff. Wigglytuff. Hah, hatırladım. Ha ha ha. Yok, neydi? Jigglypuff mı ne? Onun bir büyüğü Jigglypuff. Jigglypuff'un bir büyüğü de Wigglytuff mıydı? Evet, karıştırmadık büyük ihtimal. Takım olduk falan filan işte, anlatsın. Ee, korkma. Ağlayacağız. Önümüzdeki maçlarda bakarız. Acaba ben hayır deseydim ne oluyordu ya? Hiç onu düşünmedim bak. Bir de are you filan. Pikachu, Pikachu. Ya. Oğlum altı kırılıyor mu? Ne oluyor anlamıyorum. Ha, bu konuşma baloncuymuş, ben de tamam. Anladım beyler, tamam. Mouse'um siyah olmadığı için gösteremedim size. Ay. Ay. Oğlum otuz dakikadır mı ne? kırk dakikadır bu oynuyorum oyunu ya. Sıkıldım bak, bırakın. Benim de işim var, gücüm var. <laughs> İki kere sordu. Fast matter. Center, center. Diglett mı? Ne yapayım ben Diglett'i? Onu az. Hatta getir onu. Ana, su Pokemon'u yok. Topraktan alev bayağı bir dayağı yer. Elektrik de topraktan yiyeceğine göre. Bilmiyorum, elektrik toprağa gelince işi bitiyor diye hatırlıyorum ben. Bir dakika. Herkesin bir işi var değil mi? Keşke videoyu durduraydım. Bir dakika durdurup geliyorum. <clears throat> Döndüm beyler. I'm here dedi ve başladık. Vaktinde durdurmuşum. Diglett, Diglett. Bir de Dugtrio. Dugtrio, Dugtrio. Kaktırıyor, kaktırıyor, kaktırıyor.
Belki Torchic dedi. Belki Torchic. What? Ne? Belki mi? Ba, bu. Ne gördün? Shiny mi? Legendary? Geliyorum bak. Sandry filansa bak öldürürüm. Sandslash falan belki de. Bir gelişmişi. Ne? Sen de mi? Benimle konuşma. Küstüm gidiyorum. Bir dakika bekle. Doğru. Aman. Aa. Aa. Aa, kopartacağım artık şu X tuşunu. Beynim ağrıdı be. <laughs> Bir de orta parmakta basıyorum oraya. Cıkka cıkka. Oha. Ha, hepsi dost değil mi? Bunlar kötüyse valla paralarlar bizi. Pidgeot, Pidgeot mu? Pidge, Pidgeot, Pidgeot. Pidgeot Sunflower. Uçan böcek Pokemon. Aa, şey. E, Caterpie'nin Vegetable gibi bir şey o. Ona benzer. Bir de kafasına kıyası olan bir şey. Tortic. Tortic'te de bir de o Pikachu. Bu ne lan? Bismillahirrahmanirrahim. Kuş. Müzik söyleme bak, copyright'e gireceğim. No. Pikachu sakin. Sakin Pikachu. Sakin, relax. Wait. Soru işareti bir kaldı kafamızda hocam. What diyor, what diyor. Bak diyor. Baktırıyor, baktırıyor, baktırıyor. Hocam bizi küçük düşürdün. Size yakışmıyor ama. Quickly please. Geldik bakalım. Beni takip edin lütfen. Oğlum her boka bakıyorsun ya. Ağla Pikachu. Kodum. Buna efendiniz mi? Efendiniz siktiklerim. Getir efendini getir bana. Efendi. Hı, sen sen tipsiz. Gel gel. Ona lan dur dur. Ne diyor? Team mi? Dur dur D L T'de. İsme bak, böyle isim olur.
Bak şimdi isme bak. Pokemon. Ne koysam? O mu koysam acaba? Yoksa Oma mı koysam? Reklam verdim. Çaktım. Poke adamları koyalım grubumuzun adını. Pokemon. Team Pokemon. Yeah. Şşt, Dombik. Tank. Panzer. Pazı. Ya ne? Kapışacaksa kapışalım hocam, come on. Kit derken son ön server'ındaki kitler mi? Onu mu diyorsun? Karakter seçiyoruz. Niye Pikachu açıyor? Her boku Pikachu açıyor ama. Pikachu çok ayıp. Pikachu bu ne? Terbiyesizliğin diz boyu. Pikachu bu kadar terbiyesizlik niye ya? Oğlum bu ne lan? Katsim de katsim. Vallahi sıkıldım. Dark Steps Slime Ball. O ne lan? Sümük şeyi, e, oku. Bir de Dark neydi? Karanlık topu gibi bir şey verdi bize. Te neyine teşekkür ediyorum. Bizimkiler daha iyi oğlum. Pont mont atarız veya Leer. Kafayı salla kafayı. İki. Türkiye dedi. Bizim mi bura? Geldik. Tuzak değil mi? Biliyorum. Yataklar mı? Güzel. Bu mu yatak? Tavuk muyuz lan biz? Öldürürüm seni ha. Kuş beyinli. Git git. Zıpla sen. Ağzının ortasına çakacağım ben şimdi. Of. Ha, ha. Ben uyumadım mı hala lan? Ha, onun e, arkadaş canlısı olduğunu biliyor muydun? Yüzünde e, maceralı bir bakış vardı. Good night. İyi geceler. Hmm. Hmm, hmm. Kuş anlatıyor. Biz anlatıyoruz. Çünkü parantez içinde yani kuş konuşuyor. Garanti belli oluyor. Of. Çevirmiyorum, çevirmiyorum. Bir de bunun arkasından bir bölüm daha kaldırabilirsem. Evet. Videoyu kapatabilecek miyim acaba? Ya şurayı keşke o özel sesimle okusaydım.
Aha, ne oldu lan, kör mü olduk? Ha yok, gözümüzden tamam. Daha yeni. Yuh! Yuh öküz! Uyuyoruz lan, uyuyoruz hayvan! Hayvan ol hayvan! Senin ben kalıbına. Neyse beyler. Bugünlük benden bu kadar. Abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Ben şimdi oyunu direkt e, Windows menüsünden kapatacağım. Hani çarpıya basacağım. Alt F dört de yapabilirsiniz. İstiyorsanız oyunu save ettikten sonra tabi. Ondan sonra oyunu açtığınızda load game'den yapın. Neyse, abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın serinin devamı için. Hoşçakalın beyler. Bay bay.